ALS ya da açılımıyla amyotrofik lateral skleroz ilerleyici bir nörolojik rahatsızlıktır. Kas güçsüzlüğü, kaslarda erime, yutma güçlüğü, konuşma bozukluğu, ses kısıklığı ve en sonunda da maalesef solunum yetersizliğinin klinik duruma eklenmesiyle seyir gösterir. Tanısı için bazı başka durumların dışlanması, tabii ki öncelikle de erken hekim başvurusu gereklidir. Nedeni belirsiz olan bu rahatsızlıkta bazı tedavi imkanlarımız hastalığın ilerleyişini yavaşlatıcı özelliktedir. Yaşam kalitesini düzenlemeye yönelik destek tedaviler de hasta takibinde bizim için çok önemli. Hasta yakınlarımızla birlikte bu tedavileri yönlendirmeyi tercih ediyoruz.